Gazze'liler sokaklarda çünkü elektrik kesintileri kelimenin tam anlamıyla canlarına tak etti. Bölgede uzun zamandır yaşanan ve son günlerde iyice derinleşen krizin başlıca sebebi ise İsrail'in ablukaları. Gazze şeridinde bir tek elektrik santrali var.
The power shortage doesn't only affect the ordinary people in Gaza.
Mazotla çalışan bu santral ihtiyacı karşılayamıyor.
Say the years-long Israeli blockade is the root cause of the ongoing electricity and fuel crisis.
Çünkü İsrail bölgeye mazot girişini kısıtlıyor. Girebilen mazot için de Ramallah'taki Filistin yönetimi vergileri arttırdı. Yakıtın bulunamamasının yanında santralin bakımı da yapılamıyor. Bu da kapasitesini düşürüyor.
Plan providing
Sebep yine İsrail'in ablukaları. İsrail ve Mısır'dan gelen nakil hatlarındaki kesintiler de bir başka önemli sebep. Bölgede zaten günde birkaç saat elektrik verilebiliyor.
for nearly eighteen hours a day.
Son günlerde bu kesintiler iyice arttı.
The Ministry of Health has announced that the hospital's generators will soon stop working.
Günün on sekiz saati elektriksiz geçiyor. Krize acil çözüm için devreye Türkiye girdi. Gazze şeridini yöneten Hamas'ın siyasi büro başkanı İsmail Heniye Ankara'yla görüştü. Hamas'tan yapılan yazılı açıklamaya göre Cumhurbaşkanlığı Gazze'ye acil yakıt gönderilmesini onayladı. Türkiye Gazze'deki elektrik sorununa daha kalıcı çözümler de bulmayı hedefliyor. Bunlardan biri de bölgeye yüzer elektrik santrali gönderilmesi.